Merhaba, kanalıma ve videolarıma hoş geldiniz. Umarım çok iyisinizdir. Aklımdaki kişi ne hissediyor, ne düşünüyor? Aklımdaki kişi ne hissediyor, ne düşünüyor? Kartlarımızı şöyle biraz karıştırdık. Enerjinizi almak için ve açılıma devam edelim arkadaşlar. Evet, aklımdaki kişi ne hissediyor, ne düşünüyor? Açılım bazen çok farklı oluyor arkadaşlar. Kader çarkı çok çıkıyor bu ara. Kadersel olaylar yaşanıyormuş gibi geldi bana arkadaşlar. Evet, aklımdaki kişi ne hissediyor, ne düşünüyor dedik ve açılıma başlıyoruz. Tam merkezde kılıç yedilisi çıktı arkadaşlar. Kılıç yedilisinde hırsızlık vardır. Arkadan dolanma, yalan, dolan, dolandırıcılık, iftira. Aklınıza ne gelirse, yani birisi sizin paçanızdan tutuyor ve aşağıya çekiyor. Böyle düşünün. Tilki enerjisi vardır burada. Kılıç yedilisi hiç iyi bir kart değildir arkadaşlar. Burada da bir değnek şövalyemiz var. Değnek şövalyesi böyle atı hareketlidir, tutkuyla gelir. Fakat genel olarak arkası boştur. Bir şeyleri tutkuyla başlatır, aşkı, sevgiyi ama yarı yolda da bırakmaya müsait biridir, biraz korkaktır. Günübirlik ilişki yaşamayı sever arkadaşlar. Burada da bir kılıç altılısı var. Gitmektir arkadaşlar. Bir yerden diğer yere geçmek, diğer yere gitmek. Yani bazen de mecburi gidiştir. Benim sorumluluklarım var ya da benim ailem var. Ben bunu yapamam. Ben sorumluluk duyduğum alana gitmek zorundayım. Oraya karşı sorumluluklarım var demiş olabilir. Burada da tılsım üçlüsü çıktı arkadaşlar. Tılsım üçlüsünde ortak iş, ortak yaşam alanı vardır. Ortak iş yaptığı kişiler olabilir aklımızdaki kişilerin. Mesela ailesiyle yapabilir, arkadaşlarıyla yapabilir ama bir ortaklık var burada. Bir aile şirketi, bir aile bağı olabilir. Ben diyor konfor alanındayım. Çünkü orada işim gücüm var. Sabit bir yerdeyim. Ortak iş, ortak yaşam alanım var. Hani gelirim var, giderim var. Ben burada gayet de iyiyim diyor arkadaşlar. Buradaki konforumu da bozmam diyor arkadaşlar. Ve burada kendine bir sınır çekmiş, konfor alanını tercih etmiş.
Konfor alanına karşı ve ortak iş, ortak yaşam alanına karşı sorumluluklarım var. Başka da sorumluluk almak istemiyorum demiş olabilir. Sadece kendini düşünmüş, korkak, böyle biraz sınırlar çekmiş. Değneği böyle eline almış. Önündeki değnekleri de görüyorsunuz. Kendini arkaya vermiş, bir sınır çekmiş. Bulunduğu alanı korumak isteyen ve bulunduğu alandan da çıkmak istemeyen bir aklımızdaki kişi var arkadaşlar. Burada da bir kader çarkımız var. Kader çarkı kadersel olayları anlatır. Kadersel olarak yaşanması gereken olayları anlatır. Bazen de hep aynı döngünün içinde kişi ya da kişiler kalır ama kendileri çıkmasa bile sistem bu kadersel durumdan ne yapar eder çıkarır arkadaşlar. Burada da bir değnek prensimiz var. Değnek prensinde toyluk vardır, gençlik vardır. Yani böyle çok genç, 18-19 yaşında birinin toy enerjisini taşıyan bir aklımızdaki kişi de olabilir arkadaşlar. Burada da verdiği bütün emekleri, hayalleri bırakıp giden, ben ne aşkta, ne sevgide, ne de maddiyatta istediğimi alamadım. Benim hak ettiğim bu değildi. Bu muydu diyor. Bu muydu benim hak ettiklerim diyor. İçine çeke çeke, ağlaya ağlaya, kalbi kırık bir şekilde belki de ilahi adalete her şeyi teslim ederek arkasına dönüp giden, hem de tutkuyla, aşkla sevdiği kişiye arkasını dönüp giden sizler varsınız. Çünkü bu kupa ayakta. Yani aslında emekleri ayakta. Atıyorum bir evi var, eşyası var, düzeni var ama o kadar kalbi kırılmış ve mutsuz olmuş ve alacağını alamamış, istediği saygıyı, sevgiyi, değeri görememiş biri var burada ve bu kupalar böyle dikiliyken bütün emekleri, hayalleri, her şeyini bırakıp giden siz varsınız. Sizin canınızı yakmış, sizin kalbinizi acıtmış bir aklımızdaki kişi var arkadaşlar. O böyle tutkuyla gelirdi. Hep böyle gelirdi. Tutkuyla gelirdi. Ama o sonrasında bana sınırlar çekti. Benim için mücadele etmedi. O bir seçim yaptı. Ortak iş, ortak yaşam alanını seçti. Konfor alanını seçti ve oraya gitti demişsiniz arkadaşlar. Böyle bir durum var. Ben diyor gidiyorum diyor. Aslında burada tilkilik ediyor. İstese bir şeyler yapabilir. Ben daha kartları açmadan burada kılıç yedilisi ve kılıç altılısını gördüğüm için söylüyorum. Aslında kaçmış. Sorumluluk almaktan kaçmış olan bir aklımızdaki kişi var burada.
Tilkilik etmiş. Sizi manipüle etmiş. Bakalım kendisi nasıl bir manipülasyona uğrayacak. Uğrayacak mı, uğramayacak mı? Bunlar çıkar. Hepsi çıkar arkadaşlar. Siz yeter ki sabredin. Bazen bunu hissederek anlarsınız. Eğer bir ruh eşliliği varsa yüz yüze gelmeseniz bile ağladığını, üzüldüğünü hissedersiniz. Bazen de duyarsınız. İlahi adalet böyle çalışır. Direkt böyle gözünüzün önünde olmasını, ilerlemesini sağlamaz ki hani sevilmeyin. Çünkü Yaradan böyle şeyleri de sevmez. Evet, sizin ahınız kalmaz ama direkt böyle gözünüzün önünde de hırpalamaz. Ama duyarsınız. Kılıç yedilisinin üzerine bir kart seçiyorum. Ben diyor üçüncü kişilerin yanındayım, onları seçtim. Onların yanında olsam bile aklımda sen varsın, yanımda başkası, bir aile, bir çevre, bakın burada başkaları, aklımda sen. Kılıç dörtlüsünde aklımızdaki kişi inzivaya çekilmiş. Buradaki sarı renk onun artık psikolojik olarak kendini iyi hissetmediğini, rahatsızlandığını ve bu durumun ona üzüntü verdiğini, sadece sizi hayal ettiğinde kendini iyi hissettiğini ama bu çevrenin içinde olduğunu anlatır. Onların yanındayım, evet bedenim orada ama aklım sende diyor arkadaşlar. Kılıcını böyle yatağın altına saklamış. Bu da sizsiniz. Evet, kendisi manipüle etmiş arkadaşlar. Acımasız bir davranış. Kolay olan seçmiş. Evet, değnek şövalyesinin üzerine bir kart seçiyorum. Kule çıktı arkadaşlar. Yıkılan kule. Bu minareden at gibi binlerce insan düştü. Sen mi düşmeyeceksin? Sen kimsin ki? Sen kimsin ki? Yani burada ne yapmış? Bakın, tutkuyla, güzel bir aşkla başlangıçlar yapan, flörtöz yapılarda gezen aklımızdaki kişi kendisini gerçekten seven kişiyle yarı yolda bırakmış, onu yıkmış, onun kalbini acıtmış, onun ahını almış, yani sizin ahınızı almış ve burada bakın artık hiçbir şey onun istediği gibi olmuyor. O tutkuyu, o aşkı, o sevgiyi hiçbir yerde bulamıyor arkadaşlar. Ah almış ve mutsuz. Zaten burada da ne diyor? Ben başkalarının yanında olabilirim ama mutlu da değilim. Tabii olmazsın. Bir başkasını ağlatırsan, hele hele gerçekten temiz bir aşkta temiz bir insanı ağlatırsan bu çıkar arkadaşlar. Bunun için filozof olmaya gerek yok. İyi bir insanı kırmayacaksın. İster aşk olsun, ister olmasın. Birisi size iyi davranırsa onu incitmeyeceksiniz.
Ama aşk temiz bir duygudur. Aşk kutsaldır bir de arkadaşlar. Kalple yaşanan bir şey. İçine maddiyat kolay kolay girmez. Tutku vardır, sevgi vardır, aşk vardır. Evet, kılıç altılısının üzerine bir kart seçiyorum. Evet arkadaşlar, dünya kartı çıktı. Dünya kartında burada aklımızdaki kişi gittiği yerde, seçim yaptığı alanda ayvayı yemiş. Burada sınanıyor. Burada kılıç yedilisi ve üzerine gelen kılıç dörtlüsüyle artık kendisi için de dua ediyor. Arkadaşlar aklımızdaki kişi ortak iş, ortak yaşam alanında çok fazla manipüle ediliyor, manipülasyonlara uğruyor. Kendisinden para, mal, mülk çalınıyor. Bu bir aile şirketi de olsa istediğini alamıyor. Aile mirası da olsa alamıyor. Ki bunların ortak iş, ortak yaşam alanları da gözüküyor. Ve bu minareden at gibi yüzlerce, binlerce insan düştü diyor yıkılan kuleyle. Sen mi düşmeyeceksin? Böyle hoppala hoppala geziyorsun oradan oraya, oradan oraya. Flörtöz yapılarda geziyorsun. Hiçbir şeyi ciddiye almıyorsun ama etrafındakileri çözememişsin. O etrafındakiler seni alaşağı ediyor. Kılıç yedilisinde arkadan iş çevirme, hırsızlık, istediğini vermeme, kandırma, oyuna getirme ve bu oyuna gelme sonucunda da bakın yıkılıyor. Yıkılıyor. Yıkılan kuleyle malını, mülkünü, parasını kaybeden bir aklımızdaki kişi var. O sorumluluk duyduğu, güvendiği alanda. Güvendiği alanda üçüncü kişi ya da kişiler var. O seçim yaptığı alanda ortak iş, ortak yaşam alanı var, konforu var. Orayı bozmak istememiş ama orada da bulmuş, orada sınanmış olan bir aklımızdaki kişi var. Ve şu anda da burada şu şekilde baktığımız zaman bu yıkımlardan öyle korkuyor, öyle korkuyor ki artık biraz da dualara geçmiş, kendini biraz yalnızlığa vermiş ve beni bakın yattığında şunu da düşünüyor, kılıç yedilisi üzerine geldiği için söylüyorum. Beni nasıl manipüle ettiler? Ya beni nasıl oyuna getirdiler? Nasıl benden alırlar? Nasıl benden çalarlar? Ben bunları hak edecek ne yaptım diyor ve daha kötüsü olmasın diye biraz da sanki dua ediyormuş gibi duruyor. Ama içinde de büyük bir öfke var. Gece gündüz öfkeyle yatıp kalkan, üzülen, psikolojisi bozulan ve büyük kayıplar veren ve kesinlikle bir aile karması ödeyen bir aklımızdaki kişi var arkadaşlar. Evet. Tılsım Kralı üzerine bir kart seçeceğim.
Bakın iki kişi iki durum arasında kaldım diyor. Dünyayı da böyle eline almış. Ben malı, mülk, konfor alanımı seçtim. Ortak iş, ortak yaşam alanımı seçtim. Konfor alanım bozulsun istemedim. Bunun için de her şeyi yaparım dedim ve bir çizgi çektim. Konfor alanımın dışına çıkmak istemedim diyor arkadaşlar. Bunu anlatıyor ve burada da ortak iş, ortak yaşam alanı var. İşte bakın seçim yaptığı bu alanda bu dünya kartıyla sınanıyor arkadaşlar. Bu kadar dünyalık olmasaydım. Burada da dünya var, burada da dünya var. Çok dünyevi işlere, çok dünyevi mala, mülke, paraya çok tamah eden bir aklımızdaki kişi var. Aklımızdaki kişi gerçekten parayı, gücü, konfor alanını, konforu, güzel yaşamayı çok seviyor arkadaşlar. İşte burada aklımızdaki kişi dünya kartıyla karma diyor, sınanıyor ve kayıplar veriyor. Evet. Tılsım üçlüsünün üzerine bir kart seçiyorum. Evet. Şimdi üçüncü kişilerle ortak iş, ortak yaşam alanı var. Burada da bir kupa şövalyesi var. Şimdi bakın hem ortak iş, ortak yaşam alanı var. Hem de burası biraz böyle çatı olarak görüyorum ben bazen. Üzerine gelen kart kupa şövalyesi bütün bu karmaları, bakın bu karmik durumu ödedikten sonra, orada ağır bir bedel ödedikten sonra yeniden aynı çatı altına gelmek istediği birine kupasını alıp gidecek. Bütün bu sıkıntıları ama yaşadıktan sonra, neyin ne olduğunu anladıktan sonra ben onun kalbini kazanmaya gideceğim. Onunla yeniden başlamak istiyorum diyen bir aklımızdaki kişi var. Sizinle aynı çatı altına gelmek istiyor arkadaşlar. Evet. Değnek dokuzlusunun üzerine bir kart seçiyorum. Evet, güneş kartı çıktı arkadaşlar. Senin için mücadele edeceğim. Ben hep onlar için mücadele ettim. İşe baktım, güce baktım, para dedim, mal dedim, mülk dedim. Üçüncü kişilerin ağzına baktım. Orada da diyor buldum.
Anladınız siz. Her türlü sıkıntıyı buldum. Artık ben aydınlandım. Neyin ne olduğunu da anladım. Biraz da böyle eril enerjisi yükselerek, bakın güneş kartı çıktığı için söylüyorum. Ben senin için mücadele edip geleceğim diyor arkadaşlar. Gelmek istiyor. Çünkü burada da kupa şövalyesi var. Ben ikimiz için bir ev, bir ortam kuracağım ve ben oradan çıkacağım. Senin için mücadele edeceğim diyor. Aslında zaten kule yıkılmış. Yıkılan kule var. Kılıç yedilisi var arkadaşlar. Zaten o bu sıkıntıları yaşamış ya. Sanki sizin için mücadele ediyormuş gibi gözüküyor ama bana sorsanız nedir? Biraz da mecburen geliyor. Mecburen geliyor. Artık orada işi bitmiş. Kim var geride? Ha, geçmişten biri var. Ben gidip onun gönlünü alayım. İşte yeniden her şeyi olumluya götüreyim. Bu kupayı da ona vereyim. Yani bir evlilik, bir söz, bir nişan, aynı çatı altında olmak gibi bir teklifle ona giderim diyor arkadaşlar. Önce dünyevi olan yeri seçmiş, burayı tutmuş, geride bıraktığı kişiye gitmeyi de sonraya bırakmış. Yani biz orası olmazsa burası olur. Bakın burada oluyor mu? Burada işi rast gitse zaten arkaya bakmıyormuş gibi gözüküyor. Ben gördüğümü söylerim. Çok kızdım yani birazcık. Ama dikkatli olun. Gelirse gelsin. Konuşun, iyice ölçün, tartın. Gerçekten sizin için geldiğinden emin olursanız. Onun sevgisine, onun aşkına ve size geçmişte yaptığı hataları bir daha tekrarlamamak üzere gelir ve sağlamlık verirse arkadaşlar bence o zaman bir şans verin. Ama öbür türlü vermeyin. Çünkü o burada ayvayı yedikten sonra geliyor. Bazı olayları yaşadıktan sonra geliyor. Orada düzen varken gelseydi daha çok şey ifade ederdi. Evet, Değnek Prens'in üzerine bir kart seçtim. Evet, kupa onlusu çıktı arkadaşlar. Şimdi aklımızdaki kişi toyluk yaptım, seninle bu durumu yeniden başlatacağım, bir aile olmak istiyorum diyebilir. Ya da aklımızdaki kişinin belki bir oğlu vardır. Yani burada gerçekten genç bir erkek olabilir hayatında. Yani bir çocuğu olabilir aklımızdaki kişinin. Fakat sizinle de aile olmak istiyor. İki türlü söyledim. Yani bir toyluk göz yapmış, ciddi olamamış, akıllı hareket edememiş, planlı hareket edememiş. Hemen ben orayı kaybetmem. Orada param var, pulum var, işim var, gücüm var, niye kaybedeyim ki falan filan böyle yapmış. Bir şeyleri bahane etmiş. Hemen size ilk önce sınırları çekmiş. Fakat onu oraya çeken üçüncü kişilerse ortak iş, ortak yaşam alanındaki kişiler de onu paçalarından tutup aşağı çekmişler ve ona gerçekten büyük kayıplar vermişler arkadaşlar. Onu yıkmışlar. Bakın Yıkmışlar. Orada sınanmış. Gittiği, seçim yaptığı alanda ne olmuş? Sınanmış. Ve büyük kayıplar vermiş arkadaşlar. Şimdi de isteğine, bakın burada dua ediyordu ya. Hem ben size ne dedim, her türlü okudum. Çünkü burada yıkımlar var peş peşe peş peşe. Bir tane de olsa belki kurtarmanın planını yaşıyor. Bir şey kurtarayım, bir şey de elimde kalsın gibi de bakıyor olabilir. Burada hem dua ediyor hem de ne demiştim? Yanımda başkası, aklımda sen. Sizi de düşünüyor olabilir dedim ve burada kupa şövalyesi, kupa şövalyesi, tılsım, kılıç dörtlüsü ve bakın kupa onlusu. Yani sizi düşünüyor, neyi neden yaşadığını belki de anlıyor. Aileyi düşünüyor, bu tarafı düşünüyor, sizi düşünüyor ve size gelmek istiyor. Bu kupayı alıp size gelmek istiyor arkadaşlar. Hatasını anlamış aslında. Yaptığı seçimin ne kadar yanlış olduğunu anlamış. Evet. Kupa sekizlisinin üzerine bir kart seçeceğim. Diyor ki parayı pulu kaybettim bari diyor aşkta yüzüm gülsün. Mal mülk gitti zaten ne kaldı ki diyor. Yani elinde kalandan da memnun değil ama ne varsa onunla da size gelmek istiyor. O toy enerjilerden çıkmak istiyor. Çünkü burada çok fazla manipüle edilmiş bir aklımızdaki kişi var. Evet. Kupa sekizlisinin üzerine bir kart seçtim. Sizi çok bekletmiş. Sizi çok oyalamış. Sizi askıya almış. O tarafa gitmiş. Aynen. Bakın. Değnek ikilisinde olduğu gibi. Dünyevi işlere gitmiş. Sizi zamana bırakmış. Yani öyle aşk hemen kolay bulunur. İşte o beni sever, o beni bekler. Sizden çok emin, çok güzel sevdiğiniz için arkadaşlar. Kalbiniz kırık bir şekilde gitmişsiniz. Bayağı bir zaman geçtikten sonra kendisi aydınlanmaya başlamış. Yaptığı yanlışı kendisi fark ediyor arkadaşlar. Öyle olması gerekiyor zaten. Sizin onu yeniden kabul etmeniz için de dualar ediyor arkadaşlar. Sizinle mutlu olacağına çok emin. Ama siz onu bu kadar mutlu ederken de sizi zamana bırakmış. Paraya, pula, maddiyata koşmuş. Kader çarkının üzerine bir kart seçiyorum. Evet. Şimdi kupa dokuzlusunda şöyle söyleyeyim. En büyük isteğim ve dileği olan biri vardı. Buraya dışarıdan hani konfor alanında çok rahatım, çok iyiyim diyor ya. Kupa onlusu perdenin arkasında hep deriz. Bakın kupa onlusunun yanına kupa dokuzlusu geldi. Kadersel olarak Biraz da sanki bunu yaşamanız gerekiyormuş. Kadersel olarak bu ayrılığı yaşadıktan sonra aklımızdaki kişi size gerçekten bu toy enerjilerden çıkarak gelecek ve gerçekten bu durumu olumluya götürmek isteyecek bir evlilik, bir söz, bir nişan gibi bir teklifle, bakın bu tekliftir, gelecek ve her şeyi ama her şeyi olumlu bir sürece götürmek isteyecek bir aklımızdaki kişi var arkadaşlar. Önce kayıplar veriyor, sonra o tarafı iyice tanıdıktan sonra kadersel olarak bakın vakti gelmiş, bu ayrılık, bu kayıplar bittikten sonra size gelip bir evlilik teklifinde bulunacak ve bana sorarsanız burada çoğunuz kabul edeceksiniz. Çünkü bakın en büyük isteğim ve dileğim o mucize kartıdır. Zaman da geçmiş, araya zaman da girmiş, bir yıl ve daha fazla da olabilir. Ve kadersel olarak bir ayrılık ne kadar olduysa da kadersel olarak da kavuşuyorsunuz. Kaderde kavuşma var arkadaşlar. Aklımızdaki kişiyle kaderde kavuşma var arkadaşlar. Birçoğunuz geçmişten biri gelecek ve affedeceksiniz arkadaşlar. Kadersel olarak gerçekten kabul edeceksiniz. Kalbinizde onu affetmeyi başarabilirsiniz. O bu kupayı alıp size gelecek ve her şeyi olumluya götürecek. Bir evlilik teklifinde bulunacak. Yeniden hani beraber olalım, aile olalım, aynı çatı altında olalım diyecek ve gerçekten sizin için de mücadele edecek. Yani paranın aslında ne öğrenmiş biliyor musunuz? Hani para para diye gitmiş ya. Paranın çok da önemli olmadığını, mutluluğun ne kadar önemli olduğunu anlamış ve kadersel olarak da bu giden aklımızdaki kişi sizin gerçekten kaderinizde var. Artık burada kim uyumlandıysa aklımızdaki kişi geliyor. Kadersel olarak da birleşmeniz var. Kader çarkı çıktığı için söylüyorum. Çoğunuz aklımızdaki kişiyle yeniden bir araya geleceksiniz. Evlilik, söz, nişan, aynı çatı altında bir aile olma, bir aile kurma durumunu yaşayacaksınız ve mutluluk var arkadaşlar. Mutlu olacaksınız. Kupa dokuzlusu, kupa onlusu ve güneş kartıyla kalbinizde gerçekten affetmeyi başarırsanız mutlu olacağınızı söyleyebilirim. Ama orada yaşadığı tokat, orada Yaşadığı bu sıkıntılar var ya, onu da hiç unutmayacak. Siz diyeceksiniz ki o iyi ki de oraya gitmiş. Eğer oraya gitmeseydi, bunları yaşamasaydı böyle benim istediğim gibi de gelmezdi. Aslında gitmesi, sizden biraz uzaklaşması iyi olmuş. Evet, sizin kalbiniz acıdı. Siz de küstünüz, gittiniz o öyle yapınca. Fakat o orada kendi başına o ailenin içinde, o ortamın içinde, o üçüncü kişi, ortak iş, ortak yaşam alanı içinde ağzının payını aldıktan sonra sizin ne kadar temiz, güzel bir insan olduğunuzu, evlenilecek insan, yuva kurulacak insan olduğunuzu anlayıp, değerinizi anlayıp size bir evlilik teklifiyle, aynı çatı altında olmayla, bir aile olmayla gelecek ve kesinlikle burada mutluluk var. Yan yana geldiğinizde gerçekten mutlu olacağınızı ben bu kartların enerjisine bakarak söyleyebilirim. Çok iyi olacaksınız. Affederseniz çok iyi olacaksınız arkadaşlar. Kupa dokuzusu, kupa onlusu ve güneş kartıyla ben bunları söylüyorum. İyi ki de gitmiş. Bu yıkımları iyi ki de yaşamış. İyi ki de bunları yaşadıktan sonra gelmiş. Çünkü sizin bu çorbada hiç tuzunuz yok. O oradan ağzının payını almış ve size geliyor arkadaşlar. Böylesi daha iyi olmuş. Evet. Aldım, kabul ettim ve öyle de oldu diyorum. Videolarımı beğendiyseniz lütfen beğen butonuna basınız. Abone olursanız çok sevinirim. Bir sonraki açılımlarda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın arkadaşlar.